Arkadaşlar günaydın. Ee, yine Karataş'tayız. Yine lüfer peşindeyiz. Denemelere başlayacağız biraz sonra. Şu an Mera yolundayız. Bugün yanımda Okan Yıldırım var. <laughs> Kirem'le beraber geldik.
Denk düştük.
Denk düşebildik sonunda. İnşallah güzel bir av yapmayı umuyoruz. Hakkımızda hayırlısı bakalım. Herkese rast gelsin. Görüşürüz. Arkadaşlar ava şöyle yedinin yirmi bir gram sahtesiyle başlayacağım. Durumu güzel. Balık yapması lazım. Çok güzel suyun rengi. Ana. Yakalamış mıyız abi birbirimizi? Yakında mıydı senin? Ha. Sen Sanko'nun abisisin ya. Burada ne geziyorsun?
Ama ben de
Heh, eyvallah. Hadi rast gelsin.
Balık alan yok mu?
He?
Balık alan yok mu?
Ne oldu? Şöyle on beş gram zogayla karides atacağım biraz da.
Yok mu oğlum? Allah'tan bir şey çıkmadı.
Bakmadı abi sahteye.
Alalım alamam. Ya abi sen
Biraz da popper atalım bakalım.
Oha. Abi
He. Geliyor mu?
Tekneyle çıkalım.
<laughs>
Kameran açık mı? Güzel.
Hadi bakalım.
Hani izle derken hani atışımı izle, çekişimi.
İzledik. Hep beraber.
Siz ne anladınız?
<laughs>
Siz ne anladınız?
Oo, oo. <laughs>
Abi balığı yakaladı sanmadım da elektrik çarptı sandım. <laughs>
Sonra yeni zarfa çarpıyor bana.
Hadi ya.
Geçen hafta ya.
Bak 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 bak.
Vallahi.
Altta kamışım var.
Kamış elinde böyle ya. Çıt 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 elektrik çarpıyor.
Ama yedi tarafa kaçın dediler ha.
Ne duydum?
O, Ulaş abi yanımdaydı ya. Vallahi var ya. Uykularımı kaçırdı.
Bu aralar korkuyoruz abi, haberimiz altı. Kepçe kepçe kepçe.
<laughs> Dur lan, dur lan kepçe. <laughs> Bir yandan kalama sıkıyor.
Ya bağlamaz değil mi? Bitti. Dur dur lan dur lan. Lan arkadaş.
<laughs>
Beynimden vuruldum ya.
Ya ben o kadar şey bile olmadı ya. Artık sahteyi kaldıracağım şurada yani. Bir bastı, zıt dedi, kazaya kayaya direkt kesti.
Ha ha. Bak bak bunlar bahçeye gelip gelmişler lan.
Evet arkadaşlar, yine spinle maalesef bir şey yok. L R F ile biraz deneme yapacağım. Şöyle Hanfish bıdık. Buralarda biraz deneyelim bakalım. Sığ su. Bakalım bir şeyler olacak mı?
L R F her zaman başka abi.
Aldım.
Hadi bakayım.
Sargoz.
Neyle? Bıdık mı?
Vay. Çupra.
Çupra mı?
Evet.
Kayıttayım ha.
Vallahi mı?
Kameraya göstererek dur.
Gitmez ki. Bugün de dedik ya dayı almayalı yıllar oldu.
Yeşil renkle bir de ha.
<laughs> Şey Emre demişti. Bulanık suda bunu at abi dedi.
Vallahi çok iyi. Vay vay vay.
Açık mı Kirvem?
Açık açık.
Bunu senin kanalın için saralım ya.
Şöyle şöyle kafasından tut da şöyle bir gövdesini de görelim ya. Oo. Vay, çok güzel.
Bugün de dedik ya çağırdık bak ağzımızda. Kumluk alan ya burada oluyor.
Uzun.
Hop hadi git.
Hah, güle güle.
Hızlı batıyor baksana ki.
Aksiyonu güzel ama ha. Of.
Takıldı mı?
O aldım. İstavrit bence Kerem. Bu ne lan?
<laughs> Hemen canlı sal.
Allah seni ya. <laughs> Senin ne işin var cikle ya?
Yaralanmış mı çok?
Yok kuyruktan.
Takip etti de.
Şimdi dur durabil, durdurabilirsen bu kefali. Oğlum dur işte ya.
Çıkarayım mı?
Lan dur lan. Dur lan. Kefal Bey. O sarı sarı kulak mı diyorlar? Ne diyor Kerem buna bir de? Sarı yanak mı?
Olabilir. Büyüdüğümüz zıplayıp hoplayan bu.
Hadi güle güle. Hop. Aksiyonu güzelmiş ama ha kefalin. <laughs>
Ya bu insan ya.